Yüksek enflasyon, yüksek işsizlik, net rezervlerin halen ekside olması, faiz indirim beklentilerinin devam etmesi, Türk lirasının değer kaybetmesinin T L kaynaklı nedenleri. Konumuza geçelim. Döviz, ekonomiyle ilgilenmeseniz bile karşımıza her zaman çıkıyor. Özellikle Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde döviz kuru sıklıkla takip ediliyor. Döviz kurunu kabaca tanımlamak gerekirse ülkenin para biriminin yabancı para birimi karşısındaki değeri anlamına geliyor. Döviz kurunu etkileyen faktörler F E D kararları, I M F, Avrupa ekonomileri, cari açık, dış ticaret, para birimine olan arz talep, enflasyon beklentileri, ekonomik politikalar, yurt içi ve yurt dışı faiz oranları, ülke ekonomisinin durumu, turizm ve benzeri gibi. Bir ülkenin ithal ettiği mal ve hizmetlere ödendiği miktar, ihraç ettiği mal ve hizmetlere ödendiği miktarı aşıyor ise cari açık oluşur. Ülkede cari açığın olması döviz kurlarının artması demektir. Dış ticaret de önemli tabii. Örneğin ihracat, bir ülkenin başka ülkeye sattığı mal artarsa ülkeye yabancı para girişi artar. Yabancı para girişinin artması nedeniyle döviz arzı artar. Döviz arzı artınca da kurda düşüş meydana gelir. Bu düşüş sayesinde de ülkenin para birimi değerlenir. Yani döviz arzıyla kur ters orantılı şekilde ilerliyor. Kurun yükselmesi demek ülkedeki para biriminin değer kaybetmesi anlamına geliyor. Bir ülkede de enflasyon beklentisi artarsa o ülkenin para birimine talep azalacak. Talebin azalması nedeniyle de yerli para değer kaybeder. Sadece enflasyona bağlı olarak değil, yurt içi ve yurt dışı faiz oranları da döviz kurunu etkiliyor. Faizlerin arttığı dönemlerde ülkenin para biriminde değer kayıpları, düşürüldüğü dönemlerde ise değer artışları gözlenmiştir. Döviz kurlarını belirlemede bir diğer faktör ise siyasi istikrardır. Bir ülkede siyasi ortam gergin ise hem finansal yatırımlar, borsa ve benzeri hem de turizm bundan olumsuz etkilenecektir. Döviz kurlarını yükseltecektir. Peki ülkenin ekonomisi iyi durumdaysa? Düşünelim, ülkenin ekonomisi iyi durumda, üretim varsa, büyüme varsa, bütçe açığı iyi ise ülkede para birimleri daha çok talep edilir. Bu talep doğrultusunda da ülkenin para biriminin değeri artar. Döviz kurundaki değişimler karşılıklı olarak birçok ekonomik değişkeni etkiliyor. Hem bu ekonomik değişkenler hem döviz kuruna bağlı olarak yaşanan değişimler sonucunda bizim geçimimizi etkiliyor. Peki dolar gerçekten neden yükselir? Basitçe anlatalım. Talep bir mal ya da hizmete bağlı olan ilginin artması sonucu oluşur.
Ve bu da o mal ya da hizmetin değerini arttırır. Tüm tüketim mallarında olduğu gibi para birimleri de borsalar için de bu geçerlidir. Dolayısıyla dolar da bu kural kapsamında değerlenir ya da değer kaybeder. Doların fiyatı artıyorsa talep artmıştır. Peki doların yükselip alçalması neye bağlı? Dış ticaret de önemli. Örneğin ihracat bir ülkenin başka ülkeye sattığı mal artarsa o ülkeye yabancı para girişi artar. Yabancı para girişinin artması nedeniyle döviz arzı artar. Döviz arzı artınca da kurda düşüş meydana gelir. Bu düşüş sayesinde de ülkenin para birimi gerçekten değerlenmiş oluyor. Peki doları düşürmek için ne yapmalı? Dolar nasıl düşer? Dolar faizleri yükselterek ve korumacı politika uygulayarak düşer. Bazı ekonomi uzmanları şu an devalüasyonun olduğunu söylüyor. Dolar, Tansu Çiller zamanında da cari açık kapatılması için yükseltilmiş ve ekonomik kriz baş göstermişti. Peki doların fiyatını kim belirliyor? Sabit kur sisteminde döviz kurunu para otoritesi yani Merkez Bankası, yani bu demek oluyor ki A B D'de bulunan F E D belirler. Döviz kuru herhangi bir nedenle belirlenen seviyenin üstüne çıkma eğilimi gösterdiğinde para otoritesine piyasa müdahale eder. Döviz satarak kuru destekler. Bir diğer sebep ise gelir seviyesi. Ülkenin gelir ortalamasının diğer ülkelerden fazla olması. Her döviz kuru için ülkenin ithalatını yükseltir. Arz değişmez, sabit kalırsa kur yükselir ve kurun yükselmesi ülkenin para biriminin değer kaybetmesine yol açar. Bir diğer sebep ise iç piyasa sebebi. İç piyasadaki döviz ihtiyacı karşılanmadığında döviz değer kazanır. Değer kazandıkça da fiyat artar. Ülkelerin döviz kurları ise o ülkede bulunan döviz miktarına bağlıdır. Örneğin bir ülkede yeteri kadar dolar yoksa ve şirketlerin ya da vatandaşın dolar ihtiyacı karşılanmıyorsa o ülkenin cari açığı var demektir. Sonuç olarak dolar yükselmesinde tek bir neden yok. Birçok madde ve birçok etken var arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.